Bu iki bir Yeni Doğan Çetesi, bu bir facia zaten.
Ah, o evet yani.
Bu korkunç bir şey ve de Narin olayında o köyde, o kısıtlı alanda geçen ve çok tartışılan olay.
Evet, evet.
Yani bu toplum nereye gidiyor? Ne hale geldik? Bu nedir bu? Suçla, şiddetle iç içe hayatımız. Bu çocuklara nasıl böyle yapılıyor dediğimiz şey bize özgü bir tarafı var mı? Bu topluma.
Şimdi evet yani şöyle
Daha mı az, daha mı çok yoksa...
mukayese edecek olursanız 100.000 kişiye düşen cinayet sayısını mesela ve de bir coğrafyaya, bütün dünyaya baktığınız zaman en yüksek suç Venezuela'da mesela, oralar orada yani korkunç.
Evet, bu şey evet. Honduras, Venezuela oralar korkunç.
Yani Latin Amerika'da herkes birbirini öldürüyor. Ondan sonra köprüde insanları asıyorlar aşağıya, <laughs> üstüne yafta asıyorlar.
Maalesef.
Felaket. En yüksek Venezuela. Latin Amerika yüksek, Afrika yüksek, Afganistan yüksek. Yani böyle bir coğrafyada. Şimdi Türkiye Avrupa içerisinde, Avrupa ile mukayese edildiği zaman sayı fazla, yani mutlak sayı fazla ama 100 bine düşen sayı düşük.
Oran.
Öyle bakarız biz.
Oran düşük.
Yani 100 bin kişiye düşen cinayet diye bakarız.
Peki acaba efendim suç suç ayırdığımızda kadına ve çocuğa
Hah. Doğru.
ilişkin suçlar ya da diyelim ki şimdi Venezuela, Nikaragua, Güney Amerika, Afrika dediğimiz zaman aslında bunların arasında mafya, terör, savaş suçları da var.
Tabii tabii uyuşturucular var vesaire vesaire.
Onlar var, evet.
Aile içi şiddet diyorsunuz siz şu anda.
Motivasyonları o.
Örnek.
Femisit mesela, aile içi şiddet dediğiniz zaman Birleşmiş Milletler'in son yayınladığı bir dünya raporu var. Aile içi şiddette, şiddet yüzünden öldürülen kadınlar diye. Yani ya eski eş ya şimdiki eş ya da bir akrabanın öldürdüğü kadınların sayısı. Hatta sayı da söyleyeyim size, bir dakika bulabilirsem.
Hocam notlarla geldiği için
Evet, aile içi şiddet tabii ki önemli bir hadise. Neyse bulamıyorum, önemli değil. Bulduğum zaman söylerim, önemli değil.
acele etmeyelim hocam, gözünüze ilişecektir.
Türkiye'deki sayılar bu Ekim ayında mesela daha önceki 14 yıl içinde bile olmadığı kadar fazla bir şey var. Yani bu Ekim'de. Şimdi dünyada haftada 400 kadın falan öldürülüyor. Umumi olarak yani haftada 400 tane. Çok yaygın. Orada da bir numarada Afrika ülkeleri var. Kenya var filan yani buralarda. Biz de o listenin içinde Tam olarak nerede olduğumuz belli değil. Neden? Ülkeleri birbiriyle karşılaştırmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü istatistiklere bunlar bir kadın öldürülmüş ama bu aile içi cinayet diyerekten yazmıyor hiçbir yerde. Dolayısıyla mukayese etmek neredeyse olanaksız. Bu verileri çok ayrıntılı yazan bir Amerika Birleşik Devletleri, bir Fransa, bir İngiltere, bir Almanya, tamam.
Avrupa Birliği ülkelerinde var. Evet.
Ona mesele, orada mesele yok. Ama nefret suçlarında da yok mesela Türkiye'de. Bunun nefret suçu yüzünden öldürülmüştür diye bir kayıt yok. Bilmiyoruz yani, bir sürü bir şey bilmiyoruz. Onun için ülkeler arası karşılaştırma yapmayın diyorlar.
Çok genel profillemeler var sadece hocam. Yani dediğiniz gibi az önce verdiği istatistiklerde ancak 100 bine düşen oranlar.
Tabii.
İşte 100 kurbanın bundan 20 sene önce 100 kurban Türkiye'de 80 erkekken, 85 erkekken 15 kadındı.
Evet.
Şimdi 20'ye yükseldi kadının. Mesela işte oranla 5'te 1 oldu.
Doğrudur. 5'te 1 oldu. 5'te 1. 5 kadın, 5 erkeğe bir kadın oldu.
Evet.
10 erkeğe bir kadındı.
Evet.
Ben 70'lerde, 80'lerde 10 erkeğe bir kadın.
Benim de 95-2000 yılları arasındaki çalışmamda öyleydi.
8, ya işte öyle.
Öyleydi.
Çünkü cezaevindeki mahkum popülasyonu da öyledir. Yani 10 erkeğe bir kadındı. Şimdi tabii aradaki şey kapanıyor. Çeşitli nedenlerle kapanıyor. Yani bu klasik emansipasyon dediğimiz, yani kadınların çalışması, özgürleşmesi vesaire aradaki şeyi giderek kapatıyor.
Katillerde ama bir puan artmış kadına. Mesela kurban da artmış. Katil olma noktasında %95'i erkekti, öldüren de erkekti.
Aa, tabii her ikisinde de artık öldüren kadınlar. Evet, evet.
%5 kadındı. Şimdi 6-6,5 civarında falan olmuş.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü olay vardır Anadolu'da. Aslında kadınların öldürdüğü erkekler vardır. Çok zehirleyerek öldürdüğü.
Katılıyorum ona.
Böcek ilacıyla bilmem neyle filan filan. Fakat ne otopsi geleneği var ne de bir şey. Yaşlıca bir adam mesela
Geçmişti efendim.
Hı hı.
eceliyle öldü diye gömülmüştür bir sürü bir insan. Balkanlarda da öyle. Burada evet. Osmanlı'dan beri öyle. Yani kocalarını zehirleyen kadınlar.
Hocam belki de istatistikler hep bizi yanılttı. Çünkü kadınlar akıllı, kadınlar eve hakim, kadınlar mutfağa hakim.
Tabii.
Yani kimyasal olan her şeye, kadınlar yemek kimyasallarına, temizlik kimyasallarına, evin bütün her yerine hakim.
Evet. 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 Tabii. Tabii. Hep onun elinin altında. Evet.
Yani bir kadın bir erkeği öldürürse ben siz hariç, siz de canım efendim, beyefendiler hariç herhangi bir polisin yakalayabileceğini zannetmiyorum. Yani hele hele bunu yavaş yavaş yaparsa.
Tabii tabii. Çok sabırlıdır tabii ki. Böyle çok olay var.
Kadınlar.
Bütün dünyada.
Ha. Evet. Peki, şimdi aslında konuşmakta olduğumuz şey bir ahlaki panik.
Evet.
Yani bir toplumun belirli olaylara veya grup davranışlarına karşı geliştirdiği yoğun korku ve kaygı durumu. Biz şu anda geçtiğimiz aylarda bu sürekli bu cinayetlerin, çocuk cinayetlerinin özellikle çok yoğun olarak gündemde olmasından dolayı bir ahlaki bir panik mi yaşıyoruz? Toplumsal normlarımız ve değerlerimiz tehdit altında diye mi algılıyoruz? Medya ve kamuoyu belirli olaylara aşırı ve çoğu zaman abartılı tepkiler mi veriyor? Bunları konuşalım. Yoksa bu süreç normal mi? Ve ayrıca da sosyal yapının güvenliğini mi sorguluyoruz? Tanımsal olarak anlatmaya çalışırsak kitabi cümlelerle konumuz bu. Ahlaki bir panik. Hatta şu, toplum kendi genetiğine güvenir, kendi kültürüne güvenir, aile yapısına güvenir. Der ki işte efendim falanca filmde, biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi falanca filmde yaşanan şey benim başıma gelmez. Bana olmaz, benim aile yapıma uygun değildir, şu değildir, bu değildir. Ve özellikle biz bu Narin cinayeti sürecinde de görüyoruz ki ortada bir çocuk var. Önce kayıptı, sonra da bir cinayet olduğu ortaya çıktı. Fakat çoğu yerde insanlar da buna isyan ediyorlar. Bir oradaki toplumsal yapının ahlakı tartışılıyor. Neredeyse bu küçük beden, bu cinayet bir kenara atılarak işte bizim ailemizde bu olmaz, bu nahoşluk olmaz, şu olmaz, bu olmaz diye. Ama bir yandan düpedüz bir cinayetten söz ediliyor. Araya başka şeyler karıştı. Ha onlar doğru mudur, değil midir? Ben de buradan ahkam kesemeyeceğim.
Değişebilir.
Ama başka çocuk cinayetlerinin de olduğu, yakın köylerden kaybolan çocuklar, hatta bizzat Narin'in ablası engelli bir çocuk diye bahsediliyor. Hiçbir inceleme yapılmadan merdivenden düştü diye götürülüp gömülmüş.
Düştüğü gerekçesiyle.
Bir yanda işin içinde kurgusal olarak çok ilgi çekici durabilecek bir seri katilden, seri cinayetlerden söz edilme durumunda. Bir yandan köylük yerde bir ailenin ahlakından tartışılıyor vesaire vesaire. Yani işin içine hayvanlar bile girmiş durumda.
Tabii ki.
Yani şimdi bu durumda sizin bakışınızı merak ediyorum efendim. Buyursunlar. Bir de özet niteliğinde olacaktır bizim için.
Şimdi tabii şöyle, Narin olayından yola çıkacak olursak aslında Narin olayı gibi Anadolu'da yaşanan birçok olay var.
Yalnız son dönemde Narin olayı çok fazla gündeme geldi. Toplumun merakını cezbetti. Genel olarak zaten biz de bu tarz soruşturmalara bir merak söz konusudur. Ben bir sene önce Cumhuriyet Savcısıydım. Cumhuriyet Savcısı olarak kendimi tanıttığımda hemen bize şey sorarlar. İşte Alptekin Bey bir anlatsanıza neler yapıyorsunuz vesaire.
En etkili, en etkileyici.
Toplumumuzda buna dair bir merak söz konusu. Tabii ki Narin olayının kendi içinde çok önemli dinamikleri var. Öncelikle gerçekleştiği yer, gerçekleştiği alan ve bugüne kadar tam olarak Narin'in nasıl öldüğüyle alakalı herhangi bir şekilde bir beyana rastlanılmamış olması. Yani öyle bir suskunluk var ki bu suskunluğun bu yöreden kaynaklandığı söyleniyor. Ama ben hep şunu söylüyorum. Yani şimdi biz burada masanın başında otururken bazı şeyleri söylememiz çok kolay. Ama benim yerime, benim ayakkabılarımı giyip o şekilde karar vermen gerekir. Yani insanların neler yaşadığını, neler yaptığını, o andaki panik hallerini falan iyi düşünmek lazım. Şimdi bunları düşünmeyip oturduğumuz yerden ahkam kestiğimizde bence doğru yere varamayız. Ama tabii Narin olayında toplumun bu kadar cezbetmesinin bence nedeni bugüne aile içerisinde gerçekleşen bir olay. Devam eden bir yargılama var. Tabii ki masumiyet karinesi ve TCK anlamında suçlara vücut vermemek lazım ancak dosyada
Ne demek istediniz son söylediğiniz?
Şimdi şöyle, Türk Ceza Kanunu'nda yargı görevini yapılanı etkileme şeklinde bir suç var. Genel olarak yorum yapacak kişiler bundan çekinirler. Hani bu suça muhatap olmamak, bununla karşı karşıya kalmamak adına ama evet zaten şöyle pratikte evet
Hiç öylesini görmedik. Hiç öylesini keşke göreydik yani.
Neye vücut vermemek dediniz?
yargı görevini yapanı etkileme bilirkişi, hakim ve tanıklara karşı gerçekleştirilen eylemlerden dolayı olur. Ya somut olayda yargılamanın aleniyeti ilkesi gereği bu yayınlar yapılabilir. Ancak tabii ki hani ölçüyü kaçırmamak lazım. Yani bilgi vermek başka, çünkü yargılama aleni olduğu için bugün biz dördümüz de buradan kalkıp Narin dosyasına girip orada konuşulan her şeyi duyabilir, dinleyebiliriz. Dolayısıyla bu yorumlar yapılabilir. Ancak tabii yani burada dikkat çeken şu. Aile bireyleri, dosyadaki HTS kayıtlarıyla aile bireylerinin orada olduğu sabit olarak değerlendiriliyor savcılık mütalasında da. Bütün herkesin, bütün toplumun kafasındaki soru şu. Narin'i kim öldürdü ve neden öldürdü? Cinayet motivasyonu ne? Bununla ilgili birçok şey söyleniyor. Dediğiniz gibi hayvanlara kadar gitti olay. Yani ama bu yargılamanın sonunda ancak ortaya çıkabilecek bir durum. Yani bugüne kadar gelen verilerle elimizde buna dair bir şey var mı diye sorarsanız ben dosyayı incelemiş bir hukukçu olarak söyleyeyim, yok gibi görünüyor. Ama 26 Aralık'taki duruşmada savcılık mütalasına uygun şekilde ya da aykırı şekilde bir karara bağlanacağını düşünüyorum. Yeniden süre talebi olmayacağını düşünüyorum. 26 Aralık'ta karara çıkacak. Eğer savunma avukatları bir esas hakkındaki mütalaya karşı süre talebinde bulunmazlarsa, ki bulunmayacaklarına dair beyanlarda bulunuyorlar. Eğer bulunmazlarsa 26 Aralık'ta karar çıkabilir diye düşünüyorum.
Peki efendim. Bu Cinayet kurbanı kızımızı rahmetle anarak bir yandan da şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu dört dörtlük bir kurgu gibi görünen, yani birisi kurgulasa aslında bir toplumun izlemesi, merak etmesi için sanki bir senaryo yazarı yine cinayete kurban giden kızımıza rahmet dileyerek söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi uzun bir kayıp ve arama süreci.
Evet.
Bu bütün toplumun başta yüreğini ağzına getirdi. Bu 18, 19 ya da 17 tam hatırlayamayacağım şimdi gün
Doğru.
18.
boyu.
18.
19 gün.
19 gün boyunca
18, 19.
19. gün bulundu.
gün bu.
19 gün boyunca bir yürek ağızda şey yapıldı. Şimdi Sayın Hocam da diyor ki zaten 24 saat geçtikten sonra zaten bir kayıp vakasında hemen cinayetten şüphelenilmeye.
tabii
Çocukların yaşı çok önemlidir. Eğer bir çocuğun 15 yaşından altında bir çocuksa kaybolduğu zaman geçen ilk o altın saatler vardır.
Öyle midir? Hı hı.
O altın saatlerde var yükünüzde zaten girersiniz işte
Hı.
bulmak için uğraşırsınız.
bulmak için. 24 saat sonrasında hala kayıp olarak ararsın. Ama artık ona cinayet gibi bakman lazım der. Dünyadaki genel pratikler böyledir.
Doğru.
Yani ben onu hala tam arayayım yine ama bir cinayete sanki bakıyormuş gibi yine arayalım, insanlar gitsin, hazırlansın.
Bir yandan hazırlık mı gelir o zaman?
Tabii ki.
Yani sahada
Tabii ki. Şimdi şöyle, ilk başta savcılık makamına kolluk görevlilerince telefon açılır. Savcılık makamı o günün nöbetçi savcısı der ki tamam kayıp
Aransın. Evet.
rutin işlemlerini yapın. KİHPİ diye bir sistem var. O sisteme kaydı yapılsın. Hani herhangi bir şekilde karşılaşıldığında bildirilsin diye. Ancak 24 saat sonra artık kayıp sistemi değildir ortada olan. Ortada olan mutlaka ve mutlaka, tabii ki arama o sisteme girdikten sonra o arama zaten devam eder.
Süreç yine devam eder arama ama tabii ki. Tamam.
Ancak mutlaka bizim artık bir şüpheyi ortaya koymuşuzdur 24 saat sonra. Şöyle söyleyeyim size, kendi başımdan geçen 2008 yılında Anadolu'da bir küçük bir ilçede çalışıyoruz. Bir gün gittik, telefon açtı jandarma. Dedi ki savcı bey bir intihar vakası var. Tamam dedim arkadaşlar, ben geliyorum. Ben köye gittim. O zaman bir yüzbaşımız var, jandarma komutanı. Jandarma komutanıyla cesedin bulunduğu odadan içeri girdik. Ağzında böyle haplar var. Sonra komutanla birbirimize baktık. Dedim ki yüzbaşım, benimle aynı şey mi düşünüyorsun? Savcım nedir dedi. Dedim ya hapla intihar etmiş, bir bardak su yok, sürahi yok. Yani bu çok mantıklı gelmiyor. Neyse biz o şekilde bütün kolluk görevlilerine dedik ki olay yeri inceleme dahil, dedik ki bakın bu bir cinayet olarak soruşturulsun artık. Çünkü bizim kafamıza yatmayan bazı şeyler var. Yaklaşık 3 gün devam ettik buna.
bu tecrübe midir efendim?
Aşağı yukarı tecrübe olarak değerlendirebiliriz.
Yani siz aslında ne olduğuna değil ne olmadığına baktınız.
Ne olmadığına baktık, evet. Yani burada hani çünkü düşünsenize hap içerek intihar ediyorsunuz. Yani bunları ısırarak bana çok mantıklı gelmedi o anda. Sonrasında 3 gün boyunca neredeyse bütün köyü dinledik.
Hı hı.
Bütün köyü ve sonunda maktulün eşi Kendisinin yastıkla boğarak öldürdüğünü ve gizlemek için de ağzına o hapları tıktığını belirtti. Yani burada soruşturmanın mutlaka Narin olayında da çok hassas bir şekilde devam etmesi gerekirdi. Mesela çok önemli bir kamera kaydı eksikliği var dosyada. Biraz gecikmeden kaynaklı. Bu konuyla ilgili de evet, yani ben biraz diyeyim şimdi, hep birlikte çalıştığımız arkadaşlar
Biraz mı hocam? Yani lütfen. Ya
Peki
oldukları için
muhakkak benim de
bir şey soracağım.
çok şüphesiz.
Bütün bu soruşturmayı yürüten
arkadaşlarım ama yani.
Hı hı.
kolluk kuvvetlerini, adalet çalışanlarında her fırsatta, her programda işte şu yapılmadı, bu eksikti falan filan demeden aslında oradaki çabayı da görmek gerekmiyor mu?
Evet. Kesinlikle gerekiyor.
Bir yandan.
Bir de Okan Bey şöyle, şimdi dediğim gibi o kadar zor şartlarda ki bu bahsettiğiniz kişilerin çalışma ortamları. Şimdi bir jandarma personeli düşünün.
Bir de bir kapalı toplum içerisindeler, bir alan içerisindeler.
Kesinlikle.
Ve aile o köyün, o bölgenin hakimi bir ailenin bir iç meselesi gibi görünüyor. Ve baştan itibaren de zaten bir saklama meselesi var.